İslam'ı eleştiriyor, hocaları eleştiriyor, işte Müslümanlığı eleştiriyor. Diyor ki Kur'an kursunda şöyle bir cinsi istismar gündeme geldi. Falan muskacı bilmem ne yapmış. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda şu kadar personelin şuyu varmış, buyu varmış. Buna nasıl cevap vereceğiz? Şimdi İslam cezayı veyahut da mükafatı ferdi olarak değerlendirir. Şimdi dedemiz diye adlettiğimiz Sultan Abdülhamid Han çok büyük bir zat. Evliyalardan olduğunu söyleyen hocalarımız da var. Ama öz kardeşi masondur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Hamza amcasıdır. Şehitlerin efendisidir. Ama diğer amcası Ebu Leheb cehennem kütüğüdür. Habil de Hazreti Adem'in evladıdır. Kabil de evladıdır. İkisi de peygamber çocuğudur yani. Kaç gün evvel bir tane savcı uyuşturucu baronu çıktı. Şimdi bütün HSYK uyuşturucu alıyor satıyor deme şansımız var mı? Bundan birkaç yıl evvel makine kimya endüstrisinin başındaki zat ülkemizin namusunu yani silah projesini satarken suçüstü yakalandı. Bütün MKE'de çalışan kardeşlerimizi bu suçla itham edebilir miyiz? Kaynarca'da Suriyeli bir hanımefendi ve çocuğuna Türk vatandaşı olduğunu iddia eden sapıklar bir şeyler yaptılar. Biliyorsunuz bunları. Tüm Türkleri bu kategorinin içine sokabilir miyiz? Hayır. Şimdi Müslüman Kürt kardeşlerimiz var. Ama aynı coğrafyada PKK'lı teröristler de var. Kürtler PKK'lıdır deme şansımız var mı? Böyle bir facia cümleyi kullanma şansımız var mı? Hayır. Yani suç ferdidir. Suç şahsidir. Her millette düzgün adam da olur, bozuk adam da.